Ben kendim bildim bileli bu işi yapıyorum ve yirmi sekiz senedir bizzat bu adreste de bütün müşterilerimi hakikaten kaliteli ve uygun saatlerle buluşturuyorum. Bir de pilli saatler var. Kıymetli olan her zaman mekanik saattir. Daha pahalıdır, daha iyidir, fiyat grubu daha yüksektir ama e, teknoloji, kolay üretim pilli saatleri çok fazla ön plana çıkardı. Haliyle fiyat avantajından ötürü pilli saat daha çok satıyor. Telefon olarak çünkü kolunda çocuğun telefonu o saat.
Evet.
Hattı takıyorsunuz. Sadece işte sizin belirlediğiniz işte üç numarayı, beş numarayı arayabiliyor. Sadece sizler onu arayabiliyorsunuz. Ee, onda da işte belli bir konumdan dışarı çıktığında size sinyal geliyor.
E, Manikür, pedikür, protez tırnak, batık tedavimiz burada mevcut. Mantar tedavisi yapıyoruz aynı zamanda. Yani sadece buraya işte tırnaklarımızı oje sürdürmek, güzelleşmek için değil, aynı zamanda sağlık hizmetlerimiz de mevcut.
Buse Hanım, bakım yaptırmanın önemi nedir? İnsanlar neden bakım yaptırmalı?
Şimdi yüzden başlayalım.
Hı hı.
E, cilt bakımını bence her insanın ayda bir kere yapması gerekiyor. E, düzenli cilt bakımı yapıldığı zaman özellikle hidrofacial ile birlikte e, bizim deri altına verdiğimiz özel serumlarımız oluyor. Cildimiz daha fresh, daha güzel bir görüntü ve zamanla e, düzenli gelindiği takdirde kırışıklıklar azalıyor. Ve ciltteki renk tonundan anlıyorsunuz.